Bitlis Eren Üniversitesi'nde kayak tesisi açılmış. Bizim üniversitede şey var. Yol var. Yol falan var. İşte bakalım. Intro. Türkiye'de bir ilke imza atan Bitlis Eren Üniversitesi kampüsünde kayak tesisi açıldı. Yaklaşık iki milyon T L'ye mal olan ve dört yüz metre uzunluğundaki kayak tesisinin açılışı bir törende kutlandı. Bu kayak tesisi Bitlisli ünlü işadamı Ahmet Eren'in katkılarıyla açıldı. Yani Bitlis Eren Üniversitesi Ahmet Eren çok da şaşırtıcı değil. Tabii ki bu işin şakası. Ahmet Eren'e saygılarımı ve tebriklerimi sunuyorum. Üniversite Rektörü Necmettin Elmastaş, kayak merkezimiz dört yüz metre uzunluğunda bir tesis. Bu tesisimiz eğitim amaçlı yapılmış bir kayak tesisidir. Türkiye'de bir ilk, başka üniversitelerde yok. Üniversitedeki ilk tesis ve Türkiye'de başka bir örneği de yok. Tabii eğitim amaçlı olarak yapılmış olabilir. Ancak biz dört yüz metreye önümüzdeki yıl iki yüz metre daha ilave ederek pisti altı yüz metreye uzatmayı düşünüyoruz diyerek konuşmasına devam etti. Konuşmanın ardından minik öğrencilerin halk oyunları gösterileri ve kurdele kesimiyle tesis hizmete açıldı. Bir memleketin bir destekçi iş adamına sahip olması çok güzel bir şey. Sevgili Ahmet Eren'e buradan tüm öğrencilerin teşekkürlerini sunduğunu duyabiliyorum. Ne kadar güzel bir haber olsa da bazen inanması güç olabiliyor. Buradan Bitlis'te üniversite okuyan arkadaşlarımdan ricam. Acaba kayak tesisi girişi ücretli mi? Ücretliyse de bir öğrenci için uygun mu? Ve sizce bu durum olumlu veya olumsuz mu? Görüşlerini yoruma yazarsan gerçekten çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Buradan Ahmet Eren'e tekrardan teşekkür ederek videoyu bitirmek istiyorum. Esen kalın.